Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar. Bugün size bir mod tanıtacağım. Ama korkmayınız lütfen. Çünkü Godzilla modu. Sandığımızı açalım. Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlıyoruz. Ghidorah, üç başlı ejderha. Bunun gücü Scylla. Bu bir örümceğe benziyor. Arkadaşlarım en çok korktuğu bu. Larva. Bu en küçük. Siz anlayabilirsiniz. Muto. Mutant gibi aynı. Muto. Bunu çok seviyorum ya. Ama en sevdiğim değil. En sevdiğim birazdan gelecek. Lan bir dönme ya. Heh, işte ya. Behemoth. Bu da mamuta benziyor. Mamut gibi aynı. Dişleri görüyor musunuz ya? Rodan. Bu uçan bir şey. En sevdiğim bu işte. Mothra. Uçan bir şey. Ve sonuncusu. Bu da bir Godzilla ama şey Magma bloğu şeklinde. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayınız ve like atmayı unutmayınız. Hoşçakalın.